Herkese merhabalar. Bugün nefis bir tarifim var sizlere. Antep fıstıklı pastane kurabiyesi yapacağız. Malzemesi son derece az, yapımı çok kolay, sunumu ise efsane arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Bir su bardağı ayçiçek yağımızı kasemize koyuyoruz. Bir çay bardağı dövülmüş Antep fıstığımızı içine boşaltalım. Bir çay bardağı da pudra şekerimiz var. Önce bunları şöyle güzelce karıştıralım. Tadı çok güzel arkadaşlar. İlk fırsatta denemenizi isterim. Ağızda dağılıyor. Sunumu da en son siz de hak vereceksiniz. Efsane bir sunumu var. Misafirleriniz için oldukça gösterişli bir kurabiye olacak. Şimdi burada üç su bardağı unumuzu eledim ama hepsini koymayacağım. Bunu dikkatlice ilave edelim. Yumuşak bir hamur olacak çünkü hamurumuz. Kontrol eklemekte fayda var. Önce biraz ilave ettim. Zaten iki buçuk üç su bardağı kadar gidiyor bu tarife göre. Unumuz şöyle artık elimizi sokabiliriz. Yumuşak bir hamur yapacağız. Bir çay kaşığı da karbonatımız var. Az kalsın unutuyorduk. Onu da koyalım. Şöyle yoğuralım. Bu kıvam yeterli arkadaşlar. Böyle yumuşak bir hamur olacak. Daha fazla un koymayın. Unumuzdan da üç su bardağı unumuz vardı. iki buçuk bardağını kullandım. Yarım bardağımız kaldı. Şimdi şekil verme aşamasına geçelim. Şöyle ceviz büyüklüğünde hamurlarımızı alalım.
Ben şöyle biraz elips şekli vereceğim. Üzerlerine de şu şekilde çatalla çizik atacağım. Tepsimize bu şekilde yerleştirelim. Biraz bastırın şöyle üzerlerine. Sonra şu şekilde çizikler atalım. Çok inceltmeyin. Tepsiyi bu şekilde diğer hamurları da dizerek tamamlıyoruz arkadaşlar. Kurabiyelerimizin şekil verme aşamasını bitirdik. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınımıza götüreceğiz. Yaklaşık on sekiz yirmi dakika kadar pişireceğiz arkadaşlar. Kontrollü olarak. Dikkatli olun, yakmamaya özen gösterin. Piştikten sonra görüşeceğiz. Tamamen soğuduğuna emin olduğumuz kurabiyelerimizi önce benmari usulü erittiğimiz seksen gram bitter çikolataya ya da sütlü çikolata da olabilir. Daha sonra da fıstığımıza bulayıp süsleme işlemlerini yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi önce çikolatamıza bulayalım. Sonra da şu şekilde kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir kurabiye arkadaşlar. İlk fırsatta yapmanızı çok isterim. Şöyle. İsterseniz akşamdan yapıp sabahleyin de bu işlemi yapabilirsiniz. Tamamen soğumuş olur. Şöyle koyalım. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza şimdiden kolay gelsin diyorum. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.